Adalet bölümü öğrenci ve öğretmenlerini tebrik ediyorum çalışmalarından dolayı. Unutulmamalı ki adalet herkese layık olduğu şeyi verdiren bir erdemdir.
Doğru yolda ilerleyen bir topal, yoldan çıkan iyi bir koşucuyu geçer.
Adalet mülkün temelidir.
Bir sırrı saklayarak adalete zarar vermektense adalet uğruna zarar görmeyi tercih ederim.
Adaletin hakim olduğu yerde silahlara yer yoktur.
Adalet, merhametten ziyade her cemiyetin temelini teşkil eder.
Adalet topaldır, ağır ağır yürür fakat gideceği yere er geç varır.
Devletlerin sarsılmayan temelini adalet teşkil eder.
Hukukun buyrukları şunlardır: Dürüst yaşamak, başkasını zarara uğratmamak, herkesin hakkını vermek.
Ahlaki nizam adalet sayesinde kurulabilir ve hiçbir şey onsuz devam edemez.
Ülkeler kılıçla fethedilir, adaletle ayakta kalır.
Adaleti yüksek bir kanun olarak kabul etmekten vazgeçen millet bu felaketi hiçbir başarıyla telafi edemez.
Adaletin olmadığı yerde ahlak da yoktur.
İyi olmak kolaydır, zor olan adil olmak.
Kötülüğü adaletle, iyiliği de iyilikle karşıla.
Adalet kainatın ruhudur.
Kuvvete dayanmayan adalet aciz, adalete dayanmayan kuvvet zalimdir.
Sevginin kurduğu devleti adalet devam ettirir.
Geç kalan adalet, adaletsizliktir.